Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuz oldukça önemli. Uzun süredir aklımda olan, zaman zaman oturup yazdığım, araştırdığım ve bir köşede olgunlaşması için beklettiğim bir çalışmadan oluşuyor. Tabii bu konu birçok kişiyi oldukça yakından ilgilendiriyor. Duaların sonuna eklediğimiz ve nispeten alışkanlık ve içgüdüsel olarak yapıştırdığımız amin söylemine gelin tarafsız bir perspektifte ele alalım. Bazı temel sorular var. Amin ne demek? Amin kelimesi nereden geliyor? Amon, Amen ve Amin ilişkisi nedir? Amin derken aslında eski Mısır'ın görünmeyen tanrısını mı anıyoruz? Amin kelimesi Arapçada ne zaman yer buldu? Peki Amin kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Dahası kim bu Amon ve nedir bu Amon dini? Elimizden geldiğince bu soruları cevaplamaya çalışalım. Düşüncelerinizi ve bilgilerinizi sizler de lütfen yorum olarak bizlerle paylaşın arkadaşlar. Ayrıca videoda işlediğim konu bölümleri ve kaynak linkleri açıklama bölümünde göreceksiniz. Mutlaka incelemenizi rica ediyorum. Hemen bu uzun konuya başlayalım. Kimdir bu antik Mısır tanrısı Amon? Amen, Amon, Amun, Ammon, Amon. Saklı olan demektir. Hermopolis rahiplerine göre yaratıcı tanrı. Amen, Teb'in baş tanrısıdır. Eşi Amenet'le birlikte ilk tanrılardan biri. Kutsal hayvanları kaz ve koçtur. Orta Krallık döneminde sadece yerel bir tanrıydı. Ama Tebliler Mısır'a hakim olunca Amen önemli bir tanrı oldu. 18. hanedandan itibaren tanrıların kralı oldu. Ünlü Amen Tapınağı Karnak dünyanın en büyük dini yapısıdır. Butke'ye göre 19. ve 20. hanedanlar Amen'in görünmeyen yaratıcı güç olduğunu, cennetteki dünyadaki engin derinlerde ve yeraltı dünyasındaki hayatın temeli olduğunu düşünürler ve kendisini Ra'nın formunda gösterir. Amen ihtiyacı olan her adanmış dindarın koruyucusu olarak karşımıza çıkıyor. Sonraki inanışa göre Amen kendi kendini yaratmıştır. Önceki tebliğ inanışa göre Amen, Tot tarafından başlangıçta var olan 8 tanrıdan biri olarak yaratılmış. Yeni krallık boyunca Amen'in eşi Mut anneydi ve bunun Mısırlı eşiti Büyük Ulu Anne olarak görülüyor. Bu ikili Mut ve Amen tanrı ve tanrıça çiftini oluşturuyor. Bu diğer inanışlarda da görülüyor. Oğulları ise ay tanrısı Kons'tur.
Amin nedir? Kökeni, yapısı ve anlamı nedir? Amin diyerek Amon mu diyoruz? Yoksa amin diyerek dualarımızın kabulü için istekte mi bulunuyoruz? Amin kelimesi İbranicedir. Gerçek, tamamen doğru demektir. Bir dua sonunda söylenen kabul et olsun anlamında bir sözcüktür. Bir istek, bir bekleyiş, bir isteyiş, bir yalvarış kelimesidir. Kelimenin kökeni ve anlamı hakkında bugüne kadar çeşitli görüşler ileri sürülmüştür. Birçok dinsel inanışta söylenen bu sözcüğün Mısır mitolojisindeki Amon'dan kaynaklandığı ileri sürülüyor. Hindu Mandeizminde her kutsal metnin başlangıç ve sonunda tekrarlanan ilahileştirilmiş kutsal hece, Om karşılığı olarak ibadet edenlere kutsal ruhun sesi olarak yanıt vermesi. Osmanlı metinlerinde birçok mektup ya da kitap Om sözcüğüyle başlardı. Bunu biliyor muydunuz? Besmele anlamında da kullanılıyor. Kıvrık kısa bir çizgi halindedir. Üzerinde durulan diğer tezlerin başlıcaları Yahudilerle Hristiyanlar tarafından da Amen şeklinde ve aynı amaçla kullanılmasına dayanılarak İbranice ya da Süryanice'den Arapçaya girdiği, Arapça emn, inanmak, güvenmek kökünden türediği ve Allah'ın isimlerinden biri olduğu şeklinde. Bunların ikincisiyle ilgili olarak ayrıca kelimenin yapısı, lügat ve terim manaları gibi hususlarda çeşitli fikirler ileri sürülmüş ve lügat manası kabul buyur ya da icabet eyle olmakla birlikte bu anlama gelmek üzere Allah'a hitaben kullanılan bir terim olduğu görüşü benimsenmiştir. Oysa ki Allah'ın amin şeklinde bir ismi yoktur ve amin Arapçaya çok sonraları girmiştir. İncil'in pek çok yerinde amen şeklinde geçen amin kelimesi ana Sami dilin yemin, sağ taraf doğru, emin, inanılır, güvenilir kökünden türüyor ve bütün Sami dillerde yer alıyor. İslam inançlarına göre vuku bulan bir olay şöyle nakledilmiştir. Hz. Muhammed Efendimiz Fatiha suresini okurken Veladdalin deyince Cebrail'in kulağına amin kelimesini fısıldadığına inanılır. Dua ifade eden bir kelimedir. Kur'an'dan olmadığı konusunda fikir birliğine varılmıştır. Kur'an'da yazılmayışı da bunu gösteriyor. Amin hakkında ileri sürülen diğer bir görüş Allah'ın isimlerinden biri olduğu yolundadır. Müfessirlerden Mücahit bin Cebr'e ait olan bu görüş, klasik dilciler tarafından çeşitli lingüistik gerekçelerle reddedilmiştir. Burada üzerinde durulacak husus Mücahid'in bu görüşü ehli kitaptan almış olması ihtimalidir. Çünkü onun bazı şeyleri ehli kitaba sorup öğrendiği yolunda İbn Sa'd'ın naklettiği bir haber bu ihtimali akla getirmekte. Kur'an'la hadislerde Allah'ın böyle bir ismine rastlanmamasına karşılık eski ahidin bir cümlesinde Allah kastedilerek Amen adının kullanılmış olması da bu ihtimali güçlendiriyor.
Bugün kutsal kitapta gerçeğin tanrısı şeklinde tercüme edilerek kullanılan bu ismin kökeni tespit edilememiştir. Oysa Firavunlar devrinde Mısır'ın baş tanrısı olan Amon ya da Amana gizli gerçeklerin gayb tanrısıdır. Ve iman kelimesinden tanıyacağınız Mısırca imen, inanmak, güvenmek, emin olmak kökünden gelen Amon, Amana kelimesi de aynen İbranice Amen ve Arapça Amin, Emin gibi içinde şüphe ve korku bulunmayan güvenilir, inanılır anlamını taşıyor. Biraz karışık gibi. Biraz daha derinlemesine bakalım. Buna göre Yunanlıların da Amon dedikleri ve belirttikleri en büyük tanrı, Zeus'la bir tuttukları Mısır'ın baş tanrısı Amon adının İncil'e Allah'ın bir ismi gibi girdiği açık şekilde anlaşılabiliyor. Ki yüzyıllarca Mısır'da ve Mısır kültür çevresinde yaşayan İbraniler için böyle bir etkilenme gayet tabiidir. Bu durumda Mücahid'in ehli kitaptan ya da doğruca İncil'den aldığı anlaşılan görüşünü reddetmek gerekiyor. Çünkü Kur'an'da bir kısmı sıralanan ve Hz. Muhammed tarafından sayıları 99'a tamamlanan Esma-i Hüsna arasında çok tanrılı sistemlerin tanrılarına çağrışım yapabilecek tek bir isim dahi bulunmamakta. Bu çok önemli bir bulgudur. Yeni Ahit İncil'inin bir cümlesinde ise Amen, sadık ve gerçek şahit. Aslında bu cümlenin yer aldığı eski Ahit İncil'inde Allah'ın adı Amen olarak kullanılmış. Amin kelimesi köken itibariyle Arapçaya Sami monoteizminden yani vahdet dinine geçmiştir. Ve bu durum kelimenin ilk defa Tevrat'ta görülmesinden anlaşılıyor. Yani Tevrat'ta yer aldığına göre amin kelimesinin her şeyden uzak, saf ve öz olarak Allah'a iletilen yalvarış nidası olması kuvvetle muhtemel. Fakat unutulmamalıdır ki hiçbir şekilde Kur'an-ı Kerim'de ve özellikle Fatiha suresinin sonunda amin kelimesi geçmemektedir. Sadece amin kelimesine verilen ilahi anlam ve bazı duaların aralarında ve sonlarında söylenmesi hadislere dayanmakta. Çeşitli hadislerde İslam külliyatında mevcut bulunuyor. Özellikle Kur'an'da yer alan peygamberlerin dile getirdiği dualarının sonlarında da amin kelimesi bulunmuyor. Ayrıca şu dipnotu da iletmekte fayda vardır. İbnül Enbari'nin görüşü de şöyle. Amin dua olup Kur'an'dan değildir. Zahirde isim, ifadede fiil olan kelimelerdendir. Örneğin Ya Rabbi sen kabul et anlamındadır. Bakın şu da ilginçtir ki amin kelimesi Arapçanın öz malı olarak görülse de aslen Arapçada emin kelimesi olarak yer alıyordu. Yani İbranice ya da Süryanice'den geçtiği anlaşılmakta ve yapısı da bunu doğrulamaktadır. Çünkü amin iddia edildiği üzere Arapçada mevcut olmayan fail vezninde ve aslı bu vezinde emin olup sonradan harf eklenerek Arapçada yer almaya başlıyor.
Tabi gerek Yahudi gerekse Hristiyan inançlarının yaygın ve baskın olduğu Arap Yarımadası'nda elbette ki İslam'ın çıkışından önce herkes tarafından Amen olarak kullanılıyordu doğal olarak. Tabii ki ağırlığını ve önemini koruyan bu kelime bir nevi küçük bir başkalaşım geçirerek Arapçadaki yerini korumuştur. Burada şunu da düşünmek gerekiyor. Duaların sonunda amin demek zorunlu mu? Yapılan dua eksik de amin denince mi tamamlanıyor? Kur'an-ı Kerim'de hiç yer almamış olan bu kelimeyi sürekli üzerine basa basa dile getirmek beraberinde bir yanlışlığı getiriyor olabilir mi? Bu konulardaki düşüncelerinizi ve bilgilerinizi lütfen benimle paylaşın arkadaşlar. Mehmet Korkmaz'ın hazırladığı mitoloji sözlüğünde Amon hakkında şu bilgilere ulaşabiliyoruz. Amon başında bir güneş tekerini sıkıca saran iki büyük tüy bulunan insan, koç ya da boynuzlu bir yaratık şeklinde gösterilen, kimi zamanda Nil kazıyla simgelenen eski Yukarı Mısır'da bulunan Teb kentinin baş tanrısıdır. Kaderi hiçbir tanrının kaderiyle benzerlik içinde olmayan ve ilk başlarda hava, rüzgar ve gemiciler tanrısı olan Amon, 12. Hanedan firavunları tarafından devlet tanrısı düzeyine yükseltilmesinin ardından kendi kenti olan Teb'in dini ve siyasi tarihiyle ilgili olarak Eski Mısır'ın siyasal ve dinsel tarihinde büyük rol oynuyor. Zamanla askeri seferler dönüşünde getirilen Amon-Ra tapınaklarına verilen ganimetlerle oldukça zengin bir konuma gelen Amon rahipleri, merkezsel firavun iktidarıyla çok sert ve uzun süre devam eden çatışmalara giriştiler. Aynen Akhenaton ve rahip krallar gibi. Karnak tapınaklarının kapladığı uçsuz bucaksız arazilerin kültünün büyüklüğünü ve 2000 yıla yakın olan sürekliliğini kanıtladığı Amon kültü, Asurluların M.Ö. 664 yılında Teb'i istila etmeleriyle ortadan kaldırılmıştı. George Hart Mısır Mitleri adlı kitabında Amon hakkında şu bilgileri veriyor. Yaratma edimiyle ilgili tüm kavramlar Amon'un şahsında birleşiyor. Bu Amon'un göğün ötesindeki ve yeraltı dünyasının bile altındaki tüm tanrıları kendi özünden yarattığını vurgulayan bir sentezdir. Zaman geçtikçe Mısırlı şair rahipler yine Amon'un açıklanamazlığını yorumlamaya çalışmışlardır. Bu aşamada Kabala felsefesinin de konuya dahil olduğunu belirtmek gerekiyor. Fakat bu videoda Amon, Kabala ve Mısır konusuna girmeyeceğim. Başka bir videoda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Devam edelim.
Amon'un gizemi isminde saklıdır. Çünkü onun özü algılanamaz. O iç doğasını işaret eden herhangi bir sözcükle adlandırılamaz diyor yazar. Dolayısıyla Amon adı altındaki anlam saklılık ya da kendini saklayan olabilir. Amon Mısır tarihinde en büyük babadır. Yanındakiler onun elinin nerelere uzanacağını asla bilmez. Çünkü onlar için en büyük ilke Omerta, Sicilya mafyasındaki sessizlik kuralı gibidir. Amon'un kimliği hakkında bilgi edinmeye çalışanın cezasının ölüm olduğu açıkça belirtilmiştir. Tebli rahipler önemli görülen tüm tanrıların Amon'un birer yansıması olduğunu kabul ediyorlar. Bu nedenle Amon yaratılış sonrası var olan Okto'da bağlı kalmamış, kadim dağ Tatenen'e dönüşmüştür. Ardından uzak gökyüzünde güneş tanrısı olmuş, güneşin her doğuşu ve batışında sürekli olarak kendini yenilemiştir. Bu nedenle anıtlarda adı pek çok kez Amon-Ra olarak anılır. Bu anlatımlar George Hard'a ait. Peki Amon dini nasıl yayıldı? İnançlar söz konusu olduğunda Teb tanrısı Amon, Ra ile birleşerek Amon-Ra haline geldi ve M.Ö. 1800 civarında Osiris ilahlaştırıldı. Teb 12. sülalenin ilk kralı M.Ö. 1980-1951 yılları arasında hüküm süren 1. Amenemhet'in Memphis yakınlarında başkent kurmasına kadar hakimiyeti elinde tuttu. Ama Firavun Teb tanrısı Amon'a saygı göstermeyi sürdürdü ve böylece Amon kültünün bütün krallıkta kabul görmesini sağladı ve daha da yayıldı. Birçok firavun tarafından Amon dini ve Amon rahipleri büyük ilgi ve değer gördü. Akhenaton'un yaşadığı dönemde Amon rahipleri oldukça güçlüydüler. Mısır'ın geleneksel dini olan Amon dininin rahipleri ülke yönetiminde yer yer Firavun'dan bile öncelikli söz sahibiydiler. Firavun herhangi bir iş yapmadan rahiplere danışmak ve kehanetlerine başvurmak zorundaydı. Babasının ölümünden sonra genç yaştaki 4. Amenofis büyük bir baskıya maruz kaldı. Bu baskının sebebi geleneksel çok tanrılı Mısır dinini değiştirerek tek tanrı inancına dayalı bir din getirmiş olması ve her alanda köklü değişikliklere girişmesiydi. Tahta çıktıktan 5 sene sonra 41 yaşındayken kendisinde çok büyük bir manevi değişiklik meydana geldi. İlahın bir, isminin ise Aton olduğunu halkına ilan etti. Ardından tapınaklardaki bütün putların kırılmasını, duvarlardaki tanrı isimlerinin kazınmasını emretti. Amenofis, imparatorluk tanrısı Amus razı olsun olan adını Akhenaton, Aton'un hadimi yani hizmetkarı olarak değiştirdi. Akhenaton'un inandığı ve halkının da inanmasını istediği ilah kendi ifadesine göre yalnız Mısırlıların değil bütün insanların, bütün kainatın yaratıcısıydı. Güneşi, ayı, yıldızları yaratan oydu.
Bu bilinci ise Hazreti Yusuf'tan almıştı. Akhenaton'un tek tanrıya yazdığı şiir şöyledir. Tanrı uludur, birdir, tektir. Ondan başkası yoktur. Bir tanedir. Odur her varlığı yaratan. Bir ruhtur Tanrı, görünmeyen bir ruh. Ta başlangıçta vardı Tanrı. Tek varlıktı o. Hiçbir şey yokken o vardı. Her şeyi o yarattı. Ezelden beri süregelen varlığı ebediyete kadar sürecek. Gizlidir Tanrı. Kimse görmemiştir onu. İnsanlara ve yarattıklarına sır kalır her zaman. Ancak Teb'in önde gelenleri bu dini tebliğ etmesine müsaade etmediler. 4. Amenofis ve ahalisi Teb şehrinden uzaklaşarak Tel El Amarna'ya yerleştiler. Burada Akhenaton adıyla yeni ve modern bir şehir inşa ettiler. 4. Amenofis de Amon'un hoşnutluğu anlamına gelen adını Aton'a boyun eğen olarak değiştirdi. Amon çok tanrılı Mısır dininde en büyük toteme verilen isimdi. Aton ise Amenofis'e göre göklerin ve yerin yaratıcısıydı ki bu sıfatla Allah'ı kastetmiş olması kuvvetle muhtemeldir. Ancak bu tek tanrı fikri biraz karışık. Çünkü Akhenaton'un tek tanrı olarak ortaya attığı düşüncede tanrı güneş diski ile sembolize ediliyor. Adem Aleyhisselam'dan beridir İslam'ın hiçbir versiyonunda yaratıcı sembolik de olsa resmedilmemiştir. Güneş merkezli bu tek tanrı fikri ilahi orijinli değil, tamamen Atonhotep'e ait bir fikirdir. Peki bu fikre nereden kapılmıştı? Bunun cevabını biraz gerilerde Hz. Yusuf'un yaşadığı Hiksoslar döneminde bulabiliriz. Bilindiği gibi Hiksoslar Mısır'ın yerlisi olmayan insanlar. Mısır'ı işgal ettiklerinde yerlilere ait tüm tapınakları yerle bir ettiler. Amon rahipleri topluluğunu da dağıttılar. Ancak değişik Asyalı topluluklardan oluştukları için belirli bir dilleri yoktur. Hz. Yusuf işte bu dönemde Mısır'da yöneticilik yapmış ve insanları tek olan Allah'a davet etmişti. İslamiyet'in halk arasında yayılması ve devletçe de kabul görmesi Amon rahiplerinin gücünü tamamen sıfırlamıştı. Hiksoslar Mısır'dan çıkarıldıklarında Amon rahipleri eski statülerine kavuşurlar. Tapınaklar elden geçirilip yeniden inşa edilir. Dahası eskisinden de kuvvetli bir şekilde devlet yönetiminde söz sahibi olurlar. Bu durumun Mısır'daki yönetici tabakayı rahatsız etmesi kaçınılmazdır. Firavun Akhenaton döneminde yönetici tabakayla Amon rahipleri arasındaki bağlar kopar. Firavun Amon tapınağının gücünü kırmak için Hiksoslar dönemindeki inanç sisteminin bir benzerini getirmek ister. Bu sistemin kendi kontrolünde olması içinse bütün kaideleri Hz. Yusuf'un şeriatından adapte ederek yeni bir din kurar.
Sonuç olarak değerli arkadaşlar, söyleniş açısından Amon'la benzeşme yaşasa da Amen ve Amin kelime olarak taşıdıkları anlam bağlamında bir dilek, bir yalvarış sıfatı taşıyan kelimeler halindedirler. Dile getirilen dua sonunda söylenmesi kelime olarak değil de taşıdığı anlam bütünlüğü olarak insanın içini ferahlatan bir kelime halini almıştır. Yani hangimiz istekte bulunduğumuz, yalvardığımız veya olmasını istediğimiz bir dua sonunda amin demeden durabiliyoruz ki? Aslında burada şu noktaya da geliyoruz. İlla ki amin demek zorunda değilsiniz. Evet, doğrudur. Amin diyerek belki de tereddüte düşüyor olabiliriz. Amon'a mı atfediyorum diye hayıflanabiliyoruz. Bu yüzden kelimenin anlamını bilerek söylemek amin demenin değeri bir başka olacaktır. Veya tamamıyla duanın sonunda amin yerine kabul et olsun şeklinde de diyebilirsiniz. Bu yüzdendir ki içinde bulunduğunuz din her ne olursa olsun kendi dilinizde anlayabildiğiniz dilde öğrenmeniz ve ibadetlerinizde uygulamanız, dile getirmeniz huşu ve anlam bakımından çok daha değerli, önemli ve içten gelen olacaktır. Aslında anlamını bilmeden söylenen kelimelerin içinin boş olacağı fakat anlamını bilerek ve hissederek söylenen kelimelerin ise içinin çok daha dolu olacağı ortadadır. Diğer taraftan argo veya bambaşka isimlerle çakışan kelimeler de vardır. Bu nedenle kelimenin taşıdığı anlam ve dile getiriliş şekli bu noktada belirleyici unsur oluyor. Aslında inanç tamamıyla bir anlam bütünlüğüdür. Tanımadığınız, anlamadığınız, bilmediğiniz kelimelerin hiçbir şey kazandırmayacağı gibi anlamını bilerek dile getirdiğiniz her kelimenin de inanç katında değeri oldukça yüksek olacaktır. İşte şimdi amin derken içinizde hissettiğiniz anlam kabul et olsun olacaktır. İşte bu son istek belki de duanızın kabulünü sağlayacaktır. Bilinmez. Ama unutmayınız ki kutsal kitaplardaki peygamberlerin yapmış olduğu duaların sonunda amin kelimesi yani kabul et olsun yoktur. Zaten amine de gerek kalmamıştır. Duanızın içinde isteğinizi dile getirdikten sonra kendinizin aciz bir kul olduğunu ve Allah'ın yardımına muhtaç olduğunuzu dile getirmeniz çok daha uygundur. Nitekim peygamber dualarının yapısı da bu şekildedir. Amin gibi, kabul et olsun gibi ek bir isteğe gerek kalmamaktadır. Siz yine de içinizden geldiği gibi ama anlamını bilerek davranın. Birkaç peygamber duasıyla videoyu bitirelim. Bakalım sonuna amin veya kabul et olsun tamlaması gerekiyor mu? Siz karar verin.
Hazreti Adem. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Araf Suresi 23. Hazreti Nuh. Rabbim, şüphesiz ben senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Hud Suresi 47. Hazreti İbrahim. Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerini ve ilkelerini göster. Tövbemizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin. Çok merhametli olansın. Bakara Suresi 128. Hazreti Musa. Rabbim, gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Taha Suresi 25-28. Hazreti Süleyman. Ey Rabbim! Beni bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Neml Suresi 19. Hazreti Zekeriya. Rabbim, bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin. Ali İmran Suresi 38. Hazreti Muhammed. Rabbim, gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. İsra Suresi 80.